Merhaba arkadaşlar, Özel Nazmi Arıkan Fen Bilimleri Eğitim Kurumları'nın düzenlemiş olduğu Y K S T Y T bir biyoloji sorularının çözümlerini yapacağız. İlk sorumuzla başlıyoruz. Protein molekülleri insan vücudunda aşağıdaki işlevlerden hangisinde görev almaz? Şimdi proteinler hücrede enerji e, verici olarak üçüncü sırada tüketilen moleküllerdi. Karbonhidrat ve yağlardan sonra. E, bir protein çeşidi olan fibrinojen kanın pıhtılaşmasında görev alıyordu. Yine proteinler hormonların yapısına katılabiliyorlardı arkadaşlar. Ve hücre zarında madde geçişinde görev alıyorlardı. Hatırlayın, taşıyıcı proteinler e, kolaylaştırılmış difüzyon ve aktif taşımada görev alabiliyorlardı. Ama hücrede yönetici molekül olarak görev yapan D N A'dır. Proteinler değildir. Sorumuzun cevabı D seçeneği olacaktır. on altıncı soru. Bir farenin pankreasına radyoaktif azot atomlarına sahip aminoasit molekülleri veriliyor. Farenin bu aminoasit moleküllerini kullanarak polipeptit yapılı insülin hormonunu üretmesi ve salgılaması sürecinde organellerinde radyoaktif azot atomuna sahip moleküllere rastlanma sırası aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi burada öncelikli olarak granüllü endoplazmik retikulum üzerinde bulunan ribozomlarda polipeptit yapılı insülin hormonu üretilecek ve burada radyoaktif azot atomlarına sahip moleküllere rastlamış olacağız. Sonra granüllü endoplazmik retikulum aracılığıyla e, bu molekül Golgi cisimciğine taşınacak ve burada paketlenecek ve salgı kofulları oluşturulacak ve daha sonra hücreden e, dışarıya salgılanacak arkadaşlar. Buna göre sıraladığımızda iki, bir, üç şeklinde olacak. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. on yedinci soru. Bilimsel adları Pinus pinea ve Pinus alba olan iki bitki aşağıda verilen sınıflandırma kategorilerinden hangisinde birlikte incelenmez? Şimdi arkadaşlar önce sınıflandırma kategorilerini bir alemden türe doğru yazalım. Hatırlayalım sırasını. Alem, şube, sınıf, takım, familya, cins ve tür. Şimdi burada verilen örneğe baktığımda Pinus pinea ve Pinus alba ikili adlandırma görüyorum ve bu ikili adlandırmada ilk isimlerin aynı olduğunu görüyorum. Hatırlarsanız ilk isimler cins ismiydi. İkinci isimler tanımlayıcı ve bu iki isme birden ne diyorduk? Tür adı diyorduk arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bunların cinsleri aynı, pinuslar. Ve biz ne biliyoruz? Bir canlı E, birlikte bulunduğu sınıflandırma basamağının üst basamaklarında da kesinlikle birliktedir. Yani bunun familyaları, takım, sınıf, şube ve alemleri aynı. Zaten soruya baktığınızda ikili isim farklı. Pinus pinea ve Pinus alba iki farklı tür. Yani bir cins iki farklı tür var burada. Gördüğünüz gibi tür adları farklı olmuş oluyor. O zaman bunlar e, tür kategorisinde birlikte incelenmiyorlar. Sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. on sekizinci soru. Aşağıda patates bitkisinin toprak altı gövdesiyle yapılan deney gösterilmiştir. Patates gövdesi kesilerek göz bölgelerine sahip A ve C parçaları ile göz içermeyen B parçası elde edilmiştir. Ardından bu parçalar saksılara ayrı ayrı ekilerek bir süre bekletilmiştir. Bu sürenin sonunda A ve C parçalarının bulunduğu saksılarda yeni patates bitkilerinin geliştiği, B parçasının bulunduğu saksıda ise herhangi bir bitki gelişiminin olmadığı gözlemlenmiş. Buradan deneye de bakalım arkadaşlar. Bakın üç parçaya ayırıyor. A ve C'de gördüğünüz gibi bakın şöyle gözlerimiz var. B'de yok. Ee, A'da gelişim var ekildiğinde, C'de gelişim var, B'de gelişim yok. Şimdi buna göre yapılan deney ve sonuçları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. A ve C parçalarından yeni patates bitkilerin elde edilmesinde mitoz bölünme etkili olmuştur. Şimdi bu gözler toprağa ekildiğinde gözlü kısımlar yeni patatesler çıkıyor. Bu vejetatif üremenin yumru gövde ile üreme çeşididir. Ve bu eşeysiz üreme çeşidi olduğu için arkadaşlar, yani burada bir eşeysiz üreme gerçekleşiyor. Eşeysiz üremede de mitoz bölünme etkilidir. O yüzden E seçeneği doğru bir ifadedir. Genetik özellikleri korunmak isteyen verimli patates bitkilerinden bu deneyde verilen yöntemle çoğaltılması mümkündür. Evet, çünkü burada eşeysiz üreme gerçekleştiği için hiçbir genetik çeşitlilik görünmüyor ve genetik özellikler aynı şekilde korunmuş oluyor. Patatesin toprak altı gövdesinde bulunan göz bölgelerinden yeni patates bitkileri gelişebilmektedir. Evet, bu yüzden de A ve C saksılarında, yani gözlü par- parçaların ekildiği saksılarda yeni patateslerin geliştiği gözlemlenmiştir deneyde. A ve C parçalarından elde edilen yeni patates bitkilerinin genetik özelliklerinin birbiriyle aynı olması beklenir. Çünkü aynı patatesten alınıyor bu parçalar ve burada dediğim gibi eşeysiz üreme yapılıyor. Yani hiçbir genetik çeşitlilik görülmediği için aynı patatesler elde edilmiş oluyor. Patateslerin toprak altı gövdelerinden yeni patates bitkilerinin elde edilmesi tomurcuklanma değil, demin de söyledim arkadaşlar, vejetatif üremedir. Bu yüzden A seçeneğindeki ifade yanlıştır. Sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır.
on dokuzuncu soru. Tavşanlarda kıl rengi karakteri A bir, A iki, A üç ve A dört olmak üzere dört farklı alel ile kontrol edilmektedir. Tavşanlarda bu karakterle ilgili ortaya çıkabilecek fenotip ve genotip çeşitleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre şimdi arkadaşlar fenotip çeşitlerimiz yabani, gümüşi, Himalaya, albino. Buna göre de gördüğünüz gibi genotip çeşitlerini vermiş. E, gümüşi fenotipine sahip tavşanın bu karakter bakımından homozigot genotipe sahip olma oranı bir bölü üç diyor. Şimdi bakalım ne istiyor? Homozigot genotipe sahip olsun diyor. Hemen gümüşlülerdeki genotiplere bakalım. İçlerinden homozigot olanı seçiyorum. Bakın üç genotip çeşidim var. bire homozigot. O zaman bu oran bir bölü üçtür diyebilirim. Himalaya fenotipine sahip iki tavşanın çiftleşmesinden albino fenotipinde tavşanın oluşma olasılığı yoktur. Şimdi Himalayaları seçelim. Şimdi albino olması için A dört A dört olması lazım. O zaman ben heterozigot genotipli seçersem A üç A dört ve A üç A dördü çaprazlarsam arkadaşlar buradan ne çıkar? A üç A üç, A üç A dört ve A dört A dört genotipli bireyler oluşacak. E, Himalaya olması için bakın A dört A dört olması gerekiyor. Demek ki oluşma olasılığı var. Burada yoktur demiş. Yanlış bir ifade. Yabani fenotipine sahip bir tavşanın A bir A üç genotipinde olma olasılığı bir bölü dörttür. Hemen bakalım. Yabanilerde bir, iki, üç, dört çeşit genotip var. A bir A üç olma olasılığı o zaman bir bölü dört oluyor. Bu da doğru bir ifadedir. Sorumuzun cevabı bir ve üç C seçeneği olacaktır. yirminci ve son soruya bakalım. Aşağıdaki şemada azot döngüsü özetlenmiştir. Şemada numaralandırılarak gösterilen canlılar ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bir numaralı canlı bakın e, toprakta amonyak miktarını arttırıyor. Yani bu canlıya biz ayrıştırıcı diyoruz. O zaman bir numaralı canlı ayrıştırıcı bir mantar olabilir. iki ve üç numara bakın ne yapıyor? Amonyak nitriti nitrite de nitrata çeviren nitrifikasyon bakterileri. Yani bunlar kemosentez olayını gerçekleştiriyorlar. Şimdi o zaman iki numara amonyak nitrite çeviriyorsa nitrit bakterisi, üç numarada nitriti nitrata çevirdiği için nitrat bakterisi olarak adlandırılır. dört numaralı canlı ise bakın topraktaki azot tuzlarını kullanan bir bitki, yeşil bitkidir diyebiliriz. beş numaraya da hayvan olarak adlandırabiliriz. Denitrifikasyon bakterisi ne yapıyordu? Burada numaralandırılmamış arkadaşlar. E, topraktaki azot tuzlarında Havanın serbest azotu formuna dönüştürüyordu. Yani şuradaki bakın şu gösterdiğim reaksiyonu yapan kısım. Yani beş numara değil. beş numara için hayvan olarak ifade edebiliriz ya da tüketici olarak söyleyebilirsiniz. Sorumuzun cevabı E seçeneği olacaktır.